Bütün AK Partili milletvekilleri bir araya gelse, AK Parti'de siyaset yapan her ne kadar siyasetçi varsa, buna il başkanı, ilçe başkanı dahil, Erdoğan'ı, Erdoğan'ın Türkiye için yaptıklarını bu Yunanlı vekil kadar etkili anlatabilecek e, bir adamın olmadığını düşünüyorum. Şimdi bir bölüm var. Ben dur diyeceğim. Şimdi Ömer bu yürüsün böyle.
Ben o zaman o bölümü geçinceye kadar şunu söyleyeyim. Şimdi bizim...
Dur, dur, dur. Ömer dur burada.
Kal burada kal.
Burada kal. Bak, söyle, bu burada kalsın.
Ben ama ama söyleyeyim, içimde kalmasın. Sen buradan devam et. Şimdi bizim hangi partinin iktidarda kalması ile ilgili bir derdimiz olamaz. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin âli menfaatleri doğrultusunda geliyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti.
İşte şimdi senin de öne sürdüğün gibi eleştirilmesi gerektiği yerde de eleştiriyoruz.
Evet.
Bununla ilgili de bir şirk şüphe yok. Burada enerji siyasetiyle ilgili bazı konuları Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin âli menfaatleri açısından ortaya koyup bir takım jeotermal enerjiyle ilgili örnek veriyorum.
Bak nereye durdurmuşum.
Kifayetsiz muhterisler kendi içlerinde benim bunu hangi maksatla ortaya attığıma dair oluşturdukları WhatsApp grubu var. Günü geldiğinde adını da açıklayacağım o kifayetsiz muhterisin buradan. Ya bu Yusuf Alabarda da ne yapmaya çalışıyor diye kendi gruplarının içerisinde beni bacağımdan çekmeye çalışıyor.
E söyleyeyim, Yusuf Alabarda'nın dört tane nükleer enerji santrali var. <laughs> Onlar iş yapsın diye.
Buradan sesleniyorum ona. Günü geldiğinde paçandan tutup seni açıklayacağım kim olduğunu. Sen hiç merak etme.
Ben de sana bir şey söyleyeyim. Sen onu paçasından tutarken ben de tokatlayacağım burada ekranda.
Eyvallah. Sen devam et Turgay.
Şimdi biz aylardır, yıllardır iki bin on üç Gezi olaylarından bugüne adeta yırtınıyoruz. Ben bu konuyu anlatabilmek için kitap yazdım yahu. Sen kaç yıldır bu stüdyoda dil döküyorsun.
Ya.
Senden önce, daha önce iki bin on üçten bugüne kadar bir şey anlatmaya çalışıyoruz, çırpınıyoruz.
Tabii. Bizim anlatamadığımızı
Bizim anlatamadığımızı, bunun adı neydi hatırlamıyorum ama e,
milletvekilinin önemi yok.
milletvekili, önemi yok.
Yunanlı vekil.
Şimdi bu Yunanlı milletvekili, e, niye alkışlıyorum? Velopoulos'muş. Ben bu Yunanlı isimlerini çok seviyorum. Velopoulos. Diyor ki bunu hemen şimdi yapmalıyız. Erdoğan enerji yeterliliği için. Şimdi Ömer, sessiz az geri getirebiliyor musun bunu bir paragraf öncesine? Şimdi biz burada anlatırken dilimizde tüy bitti, çırpındık çırpındık, dedik ki Türkiye bir üretim üssü haline gelecek. Bunun için de enerjiye ihtiyacı var.
Enerjiye ihtiyacının olmasının sebebi, eğer siz enerjide dışa bağımlı olmaktan kurtarırsanız kendinizi daha ucuza üretirsiniz. Daha ucuza üretirseniz Avrupa pazarı, Avrupa sizin için pazar olur. Siz pazar olmaktan çıkarsınız. Türkiye özellikle son on yıldır altyapı sorunlarını, o devasa altyapı sorunlarını halletti, çözdü. Yollar, köprüler, otobanlar, havalimanları, limanlar, enerji santralleri ve dahası. Artık meyvesini toplama, toplayacağı zaman geldi. Üretiyoruz, ihraç ediyoruz, ihracat rekorları kırıyoruz. Ve tüm önleme girişimlerine rağmen, iki bin on üçten bugüne tüm önleme girişimlerine rağmen, yani Gezi bildirisinde ne diyordu?
Söylüyor.
Nükleer enerji santrali yapmayacaksın, hidroelektrik santrali yapmayacaksın, rüzgar gülü yapmayacaksın, onu yapmayacaksın, bunu yapmayacaksın. E ne yapacaksın? Bir daha söylemeyeceğim, tamam mı? Ne yapacaklarını e, çarpıtıyorlar. Evet. Bu nedenle Erdoğan'ın başını sıkıntıya sokabilecek olan biz olmalıyız. Sınırları kısıtlamalı. Şimdi bir öncesinde diyor ki Türkiye diyor üretiyor. Bir öncesine de gelebilsen iyi olur. Türkiye diyor üretiyor diyor. Ucuza üretiyor artık diyor. Bu ucuza üretimini de Avrupa'ya satıyor.
Çin'e alternatif oluyor diyor.
Çin'e alternatif oluyor diyor. Şimdi biz de bunu engellemeliyiz. Sınırlarımızı Türkiye'ye kapatmalıyız diyor. Geldi mi? Türkiye Avrupa'nın yanı başında olduğu için ürünler zamanında, hatta kısa sürede ulaşıyor. Bu Türk ürünleri Yunanistan üzerinden Avrupa'ya okut. Yunanistan üzerinden Avrupa'ya gidiyor diyor. Bu nedenle Erdoğan'ın başını sıkıntıya sokabilecek olan biz olmalıyız, sınırları kısıtlamalı ve Türk ürünlerine vergi koymalıyız diyor. Aklı sıra. Ve devam ediyor. Bunu hemen şimdi yapmalıyız. Erdoğan enerji yeterliliği için hidroelektrik santraller yapıyor, linyit santralleri açıyor, nükleer santraller yapıyor diyor. Yani biz bunu içerideki iz düşümlerimizle, fonladıklarımızla, dostlarımızla engelleyemedik diyor. Ve esas olarak Ege'deki deniz altında ve üstündeki değerleri Ege ve Akdeniz'de ortak kullanım istiyor diyor. Oysa biz bunu engellemek için çok uğraştık. Amerika'dan yardım istedik. Türkiye'nin süper güç olmasına biz yaptığımız hatalara resmen izin veriyoruz diyor. Amerikan L N G ithalatında Türkiye ikinci sırada diyor. Ama biz bunları engelleyemedik. İçerideki dostlarımız da engelleyemedi diyor. Sonra da Amerika Türkiye düşmanıdır diyorsunuz diye hükümetine çatıyor. Sizi, siz kimi kandırıyorsunuz? Amerikan L N G'sinde ikinci Ülke Türkiye diyor. Biz ise L N G ülkesi olmak için yalvarıyoruz. Yunan sondaj gemisinin Ege ve Doğu Akdeniz'de sondaj yapma hakkını elinden alıyoruz. Bunun yanında Erdoğan Türk sondaj gemisinin Girit'in güneyine dibine kadar gönderiyor diyor. Batıracak mısınız diye soruyor. Başbakan egemenliğimizin ihlaline hiçbir şekilde izin vermeyeceklerini söylemesi üzerine Türkiye Girit'e altı deniz miline kadar geleceklerini açıkladı diyor. Yani sen bir şey söylüyorsun ama diyor Erdoğan diyor burnumuzun dibine kadar geliyor diyor. Ne yapacaksınız? Batırabilecek misiniz? Türkiye'ye net bir mesaj olarak Ege'nin her yerinde uçan Türk dronlarını çoktan düşürmüş olmalıydınız diyecek diyor. Şimdi ben de bunları bilerek, isteyerek tekrarlıyorum. Düşürmeliydiniz. Erdoğan'ın Dede Ağaç üzerinde yaptığı olayda hükümetin politikası rastgele değildi. Hükümet Patriot sistemlerini gönderdi ve diyor. Yunanlar gönderdi Patriot sistemlerini,
Yani Dede Ağaç'ın üzerinde karşılamadı diyor.
karşılamadı ve böylece savunmamız kalmadı diyor. Türkler bunu biliyordu. Bu yüzden Zürafa Adası üzerinden uçarak Dede Ağaç'a ulaştılar diyor. Amerika buna engel olmadı diyor. Siz Amerika'yı dost mu biliyorsunuz diyor. Türkler Amerikalılara mesaj gönderdiler ama Amerikalı uçakları düşürmek için herhangi bir şey yapmadılar.
Çipras'la aynı söylem bu.
Üssün iki buçuk mil üstünden geçtiler diyor. Onu vurdular mı? Yok. Hükümet bu üslerin Amerikalı dostlarıyla çok daha iyi hava savunmasına sahip olacağını söylüyorlar. Tam bir saçmalık diyor. Türkler ne mesaj verdi Amerikalılara? Ne yaparsanız yapın Türkiye burada olacak, bölgenin koruyucusu olacak. Bu mesajı da verdik. Amerikalılara rağmen verdik. Tamam. Erdoğan yaklaşık sekiz yıldır Avrupa'nın yanı başında bir Çin inşa ediyor dediği kısım. Evet, bu başı. Yusuf Alabarda.
Şimdi buradan devam edeyim.
Sabahtan akşama kadar konuşsak
Tabii. Bazen sizi karşınızdaki rakibiniz sizden daha iyi anlatır.
anlatır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.